Yağ bitkileri konusunu işlemek üzere Dicle Üniversitesi Tarım Meslek Yüksekokulu Müdürümüz Profesör Doktor Sayın Davut Karaaslan'la birlikteyiz. Merhaba hocam, hoş geldiniz programımıza.
Merhaba Sultan Hanım, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Hocam öncelikle yağ bitkileri deyince neler anlıyoruz, hangi bitkileri kastediyoruz? Bundan başlayalım.
Yağ bitkileri deyince dünya üzerinde yaklaşık yirmi civarında yağ bitkisi vardır. Bunların bir kısmının tohumlarından, bir kısmının da meyvelerinden yağ çıkarılıyor. Ülkemiz genelinde düşündüğümüz zaman ise işte ayçiçeğidir, soya fasulyesidir, yer fıstığıdır, susamdır, kolzadır, aspirdir, ketendir. Bu bitkiler akla geliyor ama bunun dışında ülkemizde olmayıp işte zeytindir. Ülkemizde olmayanlardan da Hindistan cevizidir, jatropadır, jajobadır, palemir var bir de. Bir de birinci derecede yağ bitkisi olmayıp ama önemli miktarda yağ çıkartılan pamuk gibi, pamuk şehidi gibi bitkiler var. Mısır bitkisi var. Dahaldır ama önemli miktarda da yağ elde ediliyor fazla üretiminden dolayı. Genel anlamda bu şekilde de söyleyebiliriz.
Peki hocam, yağ bitkisinin hayatımızdaki ve ekonomideki önemi nedir?
Yağ bitkilerinin hayatımızdaki ve ekonomideki önemi son derece önemlidir. Bir kere temel gıda maddeleri dediğimiz yağlar, proteinler ve karbonhidratlardır. İşte bu üç temel gıdanın bir tanesini yağ bitkileri oluşturuyor, yağlar oluşturuyor. İnsanların beslenmede olmazsa olmazlarındandır. Ekonomik olarak düşündüğümüz zaman da işte petrol ve doğal gaz gibi önemli enerji kaynaklarından sonra dışarıdan ithal ettiğimiz en önemli döviz kalemlerinden bir tanesidir. Yağlı tohumlar ve bitkisel yağlar. Yaklaşık olarak üç buçuk dört milyar dolar. Bunun T L olarak karşılığı da yetmiş beş seksen milyar lira demektir. Çok büyük bir açık kalemimizdir. Eğer biz bu bitkilerin üretimini ülkemizde yaygınlaştırıp bu açığı kapatabilirsek önemli bir dar boğazımızı aşmış olacağız. O açıdan ekonomi olarak da ülkemizin son derece önemli bir konusudur.
Yağ bitkilerin ekonomik değerinin yüksek olduğundan bahsettiniz. Peki yetiştiricilerimiz bu e, bitkileri üretirken nelere dikkat etmeli?
Yetiştiricilerimiz bu bitkileri yetiştirirken bir kere yağ bitkileri hem kışlık olarak hem yazlık olarak ekilebilen e, çeşitleri var. Mesela aspir, keten, kolza gibi bitkileri biz sonbaharda bölgemiz için kışlık olarak doğal yağışlara bağlı olarak ekebileceğimiz gibi bir de ayçiçeği var. Doğal yağışlara bağlı olarak ekebiliriz. Aynı zamanda sulama yaparak da ekebiliriz. Bir de yazın sulama yapılmadan ekilemeyen yağ bitkileri var işte. Bunların içerisinde soya var, yer fıstığı var, ayçiçeği var. Bu bakımdan e, üreticilerimiz son derece dikkat etmeleri gerekiyor. Bir kere e, tohumluk kullanımına dikkat etmeleri, sertifikalı ya da hibrit tohum kullanmalılar. E, ekim zamanı ve yöntemlerine dikkat etme gerekiyor. Çünkü bazı yağ bitkileri tohumları çok küçüktür. Tohum yatağının çok iyi bir şekilde hazırlanması lazım. Aksi takdirde bu tohum kesekli araziye ekildikleri zaman tohumlar derine düşüp çimlenemezler. Sıkıntılar oluşabilir. Makinalı ekim yapmak gerekiyor. Makineyle ekim yaptığı zaman hem tohumluktan tasarruf sağlıyor. Bazı yağ bitkileri beş yüz altı yüz gramlık dekara kullanımı yeterli oluyor. Eğer uygun bir ta-, tohum yatağı hazırlanmış ve uygun bir makineyle ekim yapılıyorsa. Bakım işlemlerine dikkat etmeleri lazım. İşte nedir? E, sulamadır, gübrelemedir, e, bazılarında çapalamadır. Bunlar da son derece önemli kriterlerdir. Özellikle de eksik olan bitki besin maddelerinin bitkiye verilmesi konusu da son derece önemlidir. Yine bazıları mesela baklagil e, bitkileridir. Aynı zamanda yağ bitkisidir ama aynı zamanda baklagil bitkisidir. Havanın serbest azotunu toprağa bağlıyor. İşte yer fıstığı ve soya fasulyesi gibi. Bu bitkileri ekerken eğer bakteri aşılaması yapmışsak üst gübreleme yapmamıza gerek yoktur. Ama bakteri aşılaması yapmasak e, bu eksikliğini e, ilave gübreyle kapatmamız gerekiyor.
Bölgemizde hangi yağ bitkileri yetiştiriliyor?
Bölgemizde aslında ülkemizde yetiştirilen birçok yağ bitkisi yetiştirilebilir. Mesela en başta ayçiçeği, susam, yer fıstığı, soya fasulyesi, kolza, aspir, keten gibi. Keten zaten bizim bu bölgenin bitkisidir ama son yıllarda maalesef ekimi yapılmıyor. Doğal yağışlara bağlı olarak keteni, aspiri ve kolzayı tavsiye edebiliriz. Özellikle kıraç alanlarda, yağış, doğal yağışın biraz daha düşük olduğu yerlerde, mesela Urfa gibi bölgelerde aspir çok daha iyi neticeler verebilir. Ama yazlık olarak da ayçiçeğini ve susamı hem ana ürün hem ikinci ürün, aynı şekilde soya fasulyesini ekebildiğimiz gibi sulama imkanı varsa yer fıstığı ve E, soya fasulyesini de rahatlıkla ekim nöbeti içerisinde e, yer verebiliriz. Hem toprak verimliliğimizin korunması açısından hem de e, havadaki serbest azotu toprağa bağ-, bağlama açısından hem de yağ açığımızın kapatılması açısından son derece önemli bitkilerdir. Yalnız yer fıstığını e, ekerken biraz dikkat etmek lazım. E, vejetasyon da gittikçe daralıyor yani. Bu da yer fıstığının aleyhine işliyor. Yer fıstığı e, ekiminin sıcaklarının iyicene e, arttığı zamanda yapılması lazım. E, yetişme süresi de biraz e, geç oluyor. E, Ekim ayına kadar kalıyor, Kasım ayına sarkabiliyor. Bu tip durumlarda e, kurutma sorunu e, söz konusu olabilir. Buna dikkat etmek lazım. Yani hassas bir bitki. Biraz e, çalışkan e, üreticilerimizin işidir bu diye düşünüyorum.
Kısmen e, soracağım soruya değindiniz ama ikame ürünü olarak bizim bölgemizdeki yetiştiriciler hangi yağ bitkilerini tercih ederse uygun olur onlar için?
E, yani kışlık olarak e, buğday, e, mercimek ve arpa ile ekim nöbetine sokabileceğimiz aspir, keten ve kolza bitkisini e, önerebilirim. Yazlık olarak da e, zaten e, baklagil bitkileri e, olmazsa olmazıdır ekim nöbeti sisteminin. Onları mutlaka e, sulak alanlarda da ekim nöbetine sokmamız gerekiyor. Özellikle soya fasulyesi, yer fıstığı. Ama ikinci ürün olarak da e, eğer bunları tercih etmeyeceksek susam ve e, ayçiçeği de rahatlıkla ekilebilir. Ana ürün olarak ekilebildiği gibi ikinci ürün olarak da ekilebilir. Tabi burada biraz e, birim alandan elde edilen e, ürünün farklı olması, taban fiyat politikalarının e, farklı olması, üreticiyi tatmin etmemesinden dolayı maalesef çok fazla da yer vermiyorlar. Diğer bitkileri tercih ediyorlar.
Hocam, verdiğiniz kıymetli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.